Emlak Kılavuzu'ndan herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi üç yılının değerlendirmesini yaptık ve iki bin yirmi dört hedeflerimizi konuştuk.
Toplantımız çok güzel geçti. Ee, çok motive bir şekilde e, ilk toplantımızı yaptık. iki bin yirmi dört yılında çok güzel işler yapacağız. Bomba gibi geliyoruz.
iki bin yirmi dört yılı bizim için çok güzel bir yıl olacağına inanıyorum. Neden? Çünkü iki bin yirmi dört yılı enerjisiyle beraber geldi. Çok güzel bir yıl olacak.
Çalıştığın yere ait ve güvende hissederken keyifle çalışmak da çok önemli. Benim için Emlak Kılavuzu böyle bir yer. Burada olduğum için mutluyum.
Güzel bir toplantı geçti. Yeni yıldan hedeflerimiz büyük. Mutluyuz, umutluyuz. Başaracağız.
iki bin yirmi dörtte hem ofis olarak, ekip olarak, e, biz hazırız. Başarıya her zaman olduğu gibi ulaşacağız. Bunun inancındayız.
Yeni yıldan umutluyuz. iki bin yirmi üç güzel geçti. Ekip arkadaşlarımıza güveniyorum.
iki bin yirmi dört yılında okulda öğrendiğim teorik bilgilerle sahada yaşadıklarımı pekiştirerek daha da iyi bir emlak kılavuzu olma yolunda ilerlemek istiyorum.
Emlak Kılavuzu olarak üçüncü yılımıza giriyoruz. Çok heyecanlıyız, çok güzel hedefler koyduk ve yine tutturacağımıza inanıyoruz. Ee, öncelikle ekip arkadaşlarımız artık uzun yıllardır bizimle, yeni arkadaşlarımız da çok çabuk adapte oldular. Çok güzel projelerimiz var. Onları başarıyla tamamlamak istiyoruz. Daha sonra farklı şehirlerde inşallah Emlak Kılavuzu şubeleri olacak. Bu seneki hedeflerimizden bir tanesi bu. Ve sosyal medya, yine YouTube'u büyütmeye çalışıyoruz. YouTube kanalımızı inşallah çok güzel bir seviyeye getireceğiz bu sene. Bu sene bizim için çok iyi bir yıl olacak. Teşekkürler Aysu.